Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Uğur Çağlar kardeşimden almış olduğum enikleri getirdik şu anda. Memleketimiz Giresun Görele'deyiz. Dışarısı soğuk olduğu için balkonu onlara şu an idarelik bir yer yaptık. Bir ay boyunca burada kendilerini toparlayana kadar burada bakacağız. Evin balkonunda. Altına tabii güzel şeyler serdik, hani taş maş çekme gibi bir olay olmaz. Ondan sonra bir ayın sonunda köye çıkartacağız. Köye çıkarttıktan sonra da artık orada yaşamlarına devam edecek. Biz de sık sık videolarını çekeceğiz. Tuncay abi gel. Abi kapıyı kapat gel. Tuncay abi fıstığa bakacak. Evet Tuncay abi nasıl?
Güzel, süper.
Maşallah subhanallah.
Yavrum.
Sütlerini suyla beraber biraz su koyduk. Sütünü kaynattık hafiften ılık bir şekilde. Hepsine verdik. Şu anda balkonda görüyorsunuz. Rüzgar sesi geliyor ama alt tarafta sıkıntı yok. Şu anlık böyle idarelik, içine şey de serdik. Sen Caner onları çek oynarken öyle güzel gene. Tuncay abi sen de ne düşünüyorsun? Nasıl?
Süperler ya. Benim çok hoşuma gitti.
Ama senin bu şey fıstık çok şey. Yaramaz gibi duruyor ha.
Evet, biraz yaramazlık yapacak ama olsun, idare edeceğiz.
Ayakları da kayıyor biraz. <laughs> Kuyrukları görüyorsun değil mi abi, maşallah ya.
Hı. Aynen öyle.
Ya arabada gelirken böyle ikisi bir koltuğa tırmanıyorlar, çıkıyorlar abi.
Gördüm gördüm. Bir video atmıştım. Abranın ölçüsü alındı da abra da yapılıyor ha bu arada.
Ha.
<laughs> Yapılıyor.
Tamam.
Son bir şey söylemek ister misin abi?
Son bir şey söylemek, bizi takip eden, Uğur kardeşimizin sayfasından bizi takip etmeye gelen dostlarımıza, abilerimize, kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Bir yola çıktık. Uğur kardeşim de bize bu yolda öncülük etti. Kendisi teklifte bulundu. Hani çık yap, kanalın olsun, paylaş. Sağ olsun yardımcı oldu bana da. Elimizden gelen neyse en iyisini yapmaya çalışacağız. Biz bu konularda biraz acemiyiz. Hani takipçilerimizden de şimdiden özür diliyoruz. Kusura bakmasınlar. Ufak tefek hatalarımız olabilir. Elimizden geldiği kadarıyla ve diğer köpeğin Boyka var. Onun da paylaşımlarında bulunacağım. Şanslı ve fıstıkla da devam edeceğiz inşallah. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun.